Selam, ben Asya. Bu sene tercihlerimde Aksaray Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümüne yer vermek istiyorum. Sorularıma yanıt verir misin?
Merhaba dostum, ben Ahmet. Elbette sana yardımcı olabilirim.
Bölümün akademik kadrosundan bahseder misin?
Bölümümüzde bulunan akademik kadro alanında yetkin, güler yüzlü, azimli, kendilerini güncel bilgilerle geliştirip bu bilgileri bizlere aktaran yeni nesil eğitim öğretim becerilerine sahip öğretim görevlilerinden oluşmakta. Aldığımız seçmeli dersler sayesinde kendimizi geliştirebiliyoruz. Yeni nesil öğretmenler yetiştirme konusunda ASÜ emin adımlarla ilerliyor.
Türkçe öğretmenliği demişken okumadan, okutmadan olmaz. ASÜ'de kütüphane imkanları nasıl Ahmet?
Kesinlikle sana katılıyorum Asya. Üniversitemizde bulunan kütüphanemizde 100 bini aşkın sayıda kaynak bulunmakta. Üstelik eğitim bilimleri, Türk dili, Türk edebiyatı gibi alanlarda bolca kaynağa sahibiz. Kütüphanemiz içerisinde bireysel ve toplu çalışma salonlarımız ve internet erişimimiz bulunmakta. ASÜ, kütüphane olarak rakiplerine kıyasla çok iddialı.
ASÜ'de sportif faaliyetler var mı Ahmet?
Evet Asya, sportif faaliyetler için üniversitemizde kapalı ve açık sahalarımız bulunmakta. Bunlardan birkaçı fakültemizin hemen yanında. Fakülteler arası sportif turnuvalar düzenlenmekte. Kampüs içi ulaşımı sağlamak amaçlı fakültemizin yanında bir adet bisiklet istasyonumuz bulunmakta.
Aranıza katılmak için sabırsızlanıyorum Ahmet. ASÜ bir numaralı tercihim olacak. Teşekkür ederim.
Rica ederim Asya, en kısa zamanda seni aramızda görmek dileğiyle.